Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerimize hazırlık yapmaya devam edeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Sigara böreğimizi atalım. Atalım içine.
Bakayım böreklerine. Anne, fotoğrafa bakacağım.
Evet arkadaşlar, bunlar oldu. Şimdi tabağımıza alabiliriz. Evet, misafirlerimiz için sigara böreklerimiz hazır.
Ben.
Evet arkadaşlar, şimdi masamızı hazırlamaya geçebiliriz.
Yavuzlar yiyor bence. Yavuzlar beraber.
Evet, Yavuz'la beraber hazırlayacağız. Ben tabakları koyacağım. Yavuz da çatalları. Evet, hadi çatalları koy Yavuz. Sıra sıra. Aferin. Şimdi şöyle çiçeklerimizi koyalım. Evet, kahvaltımız hazır. Haydi gelin çayları dolduralım.
Hadi.
Misafirlerimiz geldi, çaylarını dolduruyoruz. Afiyet olsun.
Ya.
Al. Hadi. Dur dur buraya. Aferin.
Ay. Anne. Anne, ablam hep döktü. Otuzda ikimiz dökecektik.
Çok güzel.